Evran Üniversitesi 17 Mart 2006 tarihinde kurulmuş idi. Ve bu sene bu müsabakalarda birinci yılında olmak üzere değerli sporcularımız, güreşçilerimiz Kırşehir'in Ahi Evran Üniversitesi'nin ahiliğin ne olduğunu bu müsabakalara katılan 43 üniversite içerisinde Sakarya'da çok iyi duyurduklarını tahmin ediyorum. Biz bu müsabakalara çok kısa bir süre içerisinde Ahi Evran Üniversitesi'nin değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Tunçalp Özgen Bey'in olurlarıyla ve aynı zamanda Ahi Evran Üniversitesi Genel Sekreteri Sayın Yardımcı Doçent Doktor Nuri Baloğlu'nun girişimleri ve rektör yardımcılarımız Profesör Doktor Sayın Ali Kalaycıoğlu ve Profesör Doktor Sayın Zafer Bahçeci Beylerin de olurlarıyla ve aynı zamanda üniversitemizin Spor Kültür Sağlık Daire Başkanı Cengiz Bektaş Beylerin de olumlu katkıları ile bu müsabakalara katıldık Sakarya'da. Bu müsabakalara çok değerli iki yardımcım, öğretim görevlisi Hakkı Ulucan ve öğretim görevlisi Mustafa Tuncel ile Eğitim Fakültesi'nin Beden Eğitimi Bölümü öğretim görevlisi, aynı zamanda Kırşehir Güreş Ajanı ve antrenörü öğretim görevlisi Yakup Akyel'den oluşan ekibimiz gerçekten o 4 gün içerisinde inanılmaz büyük mücadeleler verilmek sonucunda ve 17 Mart'ta kurulan 15 üniversite içerisinde sadece 2 üniversite bu müsabakalara katılma cesaret ve yürekliliğini göstermiş idi. Bunlardan birisi Aksaray Üniversitesi ki onlar maalesef hiçbir dereceye giremediler. Ama biz Ahi Evran Üniversitesi olarak bu değerli gençlerimiz sayesinde bayrağı en üste dalgalandırmayı, çıtayı da en üste çıkarmaya muvaffak olduk. Bu konuda da genç sporcularımıza, öğrencilerimize, geleceğin eğitimcilerine, öğretmenlerine takdir ve şükran duygularımız kelimelerle ifade edilemez.
Evet, 21-25 Mart 2007 tarihler arasında Sakarya'da yapılan Üniversite Sporları Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Türkiye Güreş Şampiyonası'nda Ahi Evran Üniversitesi olarak yaklaşık 43 üniversitenin katıldığı bu organizasyonda çok büyük dereceler elde ettik. Bu yüzden bütün öğrenci arkadaşlarımıza, müsabık arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyoruz. Zaman tabii çok kısaydı. Zamanın kısalığından dolayı eksik sikletlerdeki arkadaşlarımızı tamamlayamadık.
Ama spor bizim için bir vasıtaydı. Bizim amacımız, asıl amacımız geçen sene kurulan Ahi Evran Üniversitesi'ni Sakarya'da ve Sakarya'ya gelen diğer o 43 üniversitedeki öğrencilerin hepsini tanıtmak ve reklamını yapabilmekti. Bu amacımıza ulaştığımız için ben çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında müsabık sporcularımızın Ahi Evran Üniversitesi'nin ilk senesinde ve ilk defa katıldığı bir organizasyonda özellikle serbest stilde aldığımız 3 altın madalya ve 1 bronz, bunun yanında Greco-Romen stilde de aldığımız 2 altın madalya 1 bronz bizim göğsümüzü kabartmıştır.
Üniversitemiz adına derece yapmak çok gurur verici bir şey. Daha önce Türkiye şampiyonlarında derece yapmıştım. Ama bu üniversitem adına yaptığım derece, buraya geldiğimde ve okulumdaki hocalarımızın mutluluğunu görmek bana ayrı bir mutluluk veriyor. Ve yani şu an çok gururluyum bundan dolayı. Yani hocalarımızın bu müsabakalarda Sakarya'daki bize desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hedefte neler var?
Bundan sonra hedefler her zaman için daha büyük. İlk önce Türkiye içerisinde üniversitemizi her zaman daha iyi yerlere tanıtmak, ismini daha iyi şekilde duyurmak ve ülke olarak da ülkemizi de Avrupa ve dünya minderlerinde her zaman temsil etmek. Hedefimiz bunlar. Hedef büyük yani.
Hocam buyurun.
30 saniye Fatih.
67 kilogram Türkiye şampiyonu. Zonguldak Şahin, Kirsehir, Ahi Evran.